Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Haftalık Tarım Sohbeti başlıyor. Üretici dostlarımız, Manisa'dan hepinize en içten duygularımla sevgi ve selamlarımı iletiyorum. YouTube'da Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Haftalık Tarım Sohbeti'nde yeni değişik değişik programları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu haftaki haftalık tarım sohbetimizin konusu ülkemizde ekonomik değeri olan, ekonomik olarak yetiştiriciliği yapılan zeytin çeşitlerimiz hakkında olacaktır. Efendim, ülkemizde yöresel olarak birçok çeşit vardır zeytinde. Ancak ekonomik değere sahip 4 tane çeşidimiz vardır. Bunlar gemlik çeşidimiz, domat çeşidimiz, yağlık edremit çeşidimiz ve son yılların gözdesi yağlık arbakiyona'dır. Şimdi bunları incelemek üzere sizlere kısa bir video hazırladım. Sonra tekrar burada buluşalım. Evet üretici dostlar, bugünkü sohbetimizde ülkemizde ekonomik değere sahip üretimi yapılan zeytin çeşitlerimizi inceleyeceğiz. İlk olarak Gemlik zeytini ile başlayalım. Gemlik zeytinin orijini Bursa ilimizin Gemlik ilçesidir. Aynı zamanda Trilya, Kıvırcık, Kaplık, Kara ve Siyah İnci isimleriyle de bilinir. Ancak bu yerel isimlerinden en çok bilineni Trilya'dır. Gemlik zeytini dünyanın en kaliteli siyah sofralık olarak tüketilen zeytin çeşididir. Zeytin çeşitleri içerisinde en küçük çekirdeğe sahip ve çekirdeği meyvetinden çok kolay ayrılması ile muhteşem siyah rengiyle ülkemizin en kıymetli ticari sofralık zeytinidir. Bu özellikleriyle ülkemizi dünyada siyah sofralık zeytin ticaretinde uzun yıllardır ilk ikide tutmaktadır. Gemlik zeytin çeşidimizin meyve yağ oranı %29 ile ülkemizde en çok yağlık olarak kullanılan Edremit zeytinimizden daha yüksek yağ oranına sahiptir. Ancak yüksek yağ oranına sahip olmasına rağmen Gemlik çeşidi zeytinlerimiz sofralık değeri daha yüksek olan çeşidimizdir. Bu sebeple öncelikle sofralık olarak değerlendirilmekte, eğer sofralık olarak değerlendirilemeyecek ise yağlık olarak değerlendirilmektedir.
Burada hatırlatmam gerekir ki Gemlik çeşidi zeytinlerimiz yetiştirmede mutlaka sulamaya ihtiyaç duyar. Eğer sulama imkanı olmaz ise meyve yeterince irileşmez ve ürün sofralık olarak değerlendirilemez. Bu sebeple gemlik çeşidi ile yeni kurulacak zeytin bahçelerinin öncelikle sulama suyu potansiyeli iyi irdelenmelidir. Sulama imkanı yok ya da kısıtlı ise gemlik çeşidi o araziye mümkünse dikilmemelidir. Gemlik zeytin çeşidinin çiçekleri kendine uyumludur. Ancak yine de içerisine tekir ve edremit çeşitlerini dikmek çiçeklerinin meyve tutma oranını artırır. İyi bakım ve beslenmesine dikkat edildiğinde var yılı yok yılı yaşatmaz. Kendi çelikleriyle çoğaltılabilir ancak olumsuz koşullara adapte olması nedeniyle delice üzerine aşılı ağaçlar daha iyi sonuçlar verir. Soğuğa dayanımı orta düzeydedir. Vertisilium hastalığına karşı orta derecede duyarlıdır ancak dayanıklı değildir. Siyah sofralık tüketimi yanında yeşil sofralık zeytin olarak da tüketilmektedir. Gemlik zeytin çeşidimiz coğrafi işaretli bir ürünümüzdür. Gemlik zeytin çeşidimiz son 10 yıldır ülkemizde zeytin yetiştirme imkanı olan her bölgede dikilerek yetiştirilmeye çalışılmaktadır. Ancak şunu unutmayalım ki hiçbir bölgemizde yetiştirilen gemlik çeşidi zeytinlerimiz kalite, lezzet ve aroma olarak Gemlik ilçesi bölgesini yakalayamamaktadır. Kimi bölgemizde kabuk kalın olmakta, kimi bölgemizde de çekirdek çok daha iri olmakta ve çekirdek meyve etinden kolay ayrılmamaktadır. Yine de gemlik çeşidimiz ülkemizin zeytine uygun her bölgesinde yetiştirilebilmektedir. Bu bölgelerimizden en öne çıkan bölgemiz ise Manisa ilimizin Akhisar ilçesidir. Bu bölgemizde son 10 yıldır özellikle tütün yetiştiriciliği yapılan arazilerin genel olarak zeytin yetiştiriciliğine uygun olması sebebiyle zeytin dikilen alanımız çok hızlı artmış ve zeytin ticaretinde ilçemize borsası kurulmuş olup bu gelişme daha da devam edecektir. Ancak Akhisar ilçemizde yetiştirilen gemlik çeşidi zeytinlerimiz kalite, aroma ve lezzet bakımından Gemlik ilçemizi yakalayamamıştır. Çünkü bu bölgemizde yetiştirilen gemlik çeşidi zeytinlerimiz biraz daha kalın kabuklu olmaktadır. Ancak bunu sakın kötü bir durum olarak algılamayalım. Buna rağmen Akhisar ilçemiz ülkemiz siyah sofralık zeytin ticaretinde Gemlik'ten sonra ikinci sıradadır.
Bu bölgede sadece Büyükbelen bölgemizin Bintepeler mevkiinde yetiştiriciliği yapılan Gemlik zeytin çeşitlerimiz kısmen Gemlik ilçemizde yetiştirilen zeytinlerimize kalite, aroma ve tat olarak oldukça yakındır. Ama tam orijini gibi değildir. Halihazırda ülkemizin bu kadar kıymetli ve kaliteli bir siyah sofralık zeytin çeşidine sahip olması bütün dünyadaki zeytin üreticisi ülkelerin dikkatini ülkemize çekmiş, hatta birçok Akdeniz ülkesi olup zeytincilikte rakibimiz olan ülkeler İspanya, İtalya ve Yunanistan bizden Gemlik çeşidi zeytini alıp götürüp ülkelerinde dikmişler, yetiştirmişler. Lakin gel gelelim kesinlikle ve kesinlikle Gemlik bölgemizin kalite, tat ve aromasını yakalayamamışlardır. Ve Gemlik zeytini için, siyah sofralık zeytin için bize bağımlı kalmışlardır. Evet üreticilerimiz, bu dünya harikası coğrafi ürünümüz Gemlik zeytinimizin kıymetini bilelim, onu koruyalım ve bunu dünyadaki zeytin ticaretinde fırsata çevirmek için ne gerekiyorsa yapmaya çalışalım. Evet, domat zeytiniyle devam edecek olursak, Gemlik zeytininde olduğu gibi bu çeşit de bir Türk zeytin çeşidi olup merkezi Manisa'nın Akhisar ilçesi Zeytinliova beldesidir. Domat zeytini genellikle yeşil sofralık olarak tüketilen, ağaçları diğer çeşitlere göre daha kuvvetli gelişen, yaprakları diğer çeşitlerden daha iri olan ve rengi de daha açık olan bir zeytin çeşididir. Meyve oval silindirik şeklinde oldukça iri, meyve kabuğu altın sarısı ya da altın sarısı yeşilimtıraktır. İyi bakım koşullarında her yıl düzenli yüksek verimli zeytinler verir. Ancak bunun için olmazsa olmaz su ihtiyacıdır. Domat zeytini susuzluğa oldukça hassas olup kaliteli ve iri meyve için sulama şarttır. Eğer susuz ortamlarda yetiştirilirse yeşil sofralık olarak kullanılamaz ve %20 yağ oranı ile yağlı olarak değerlendirilir. Kendi çelikleriyle üretim imkanı oldukça zor olup aşı ile üretilir ve aşılı fidanlarda delice zeytinler anaç olarak tercih edilmelidir. Çiçek durumu kendine uyumlu olup yine de bahçe içerisine trilya, tekir, edremit çeşitlerinin dikilmesi çiçeklerde meyve tutma oranını artıracaktır. Vertisilium hastalığına orta derecede duyarlıdır. Halkalı leke hastalığına duyarlıdır. Domat zeytini kış soğuklarına da hassas bir çeşittir.
Domat çeşidi zeytinlerimiz yeşil sofralık tüketime hitap etmek adına biber dolgulu, fıstık dolgulu, badem dolgulu, peynir dolgulu, kaymak dolgu gibi üretimlerle oldukça ön plana çıkmıştır. Domat zeytin çeşidimiz aynı zamanda çizme yeşil zeytin olarak da oldukça yüksek pazar değerlerine sahiptir. Kırma yeşil zeytin olarak tüketimi olsa da bu tür işleme yurt dışı pazarlarda pazar bulamamakta, kırma yeşil zeytin sadece iç piyasada tüketilmektedir. Son 3-4 yıldır ızgara yeşil zeytin işleme oranı da artmış ve yurt dışı pazarlarda ızgara yeşil zeytin oldukça tercih edilmeye başlanmıştır. Domat zeytin çeşidimiz sofralık yeşil zeytininin dünya pazarında uzun yıllardır bizi birincilikte tutmaktadır. Domat zeytini coğrafi bölge olarak en kaliteli ve en özgün zeytin meyvelerini Manisa, Akhisar, Zeytinliova beldesinde vermekte. Zeytin yetiştirilen diğer tüm bölgelerimizde de yetiştiriciliği yapılabilmekte ancak bu bölgenin kalitesine ulaşılamamaktadır. Akdeniz bölgesi zeytin yetiştiricisi ve bizim yetiştiricilikte rakibimiz olan ülkeler İspanya, İtalya ve Yunanistan yine Gemlik'te olduğu gibi domat zeytin fidanlarını alıp götürüp ülkelerinde dikim ve üretimini yapmışlar. Ancak bizim ülkemizdeki kalite ve verime ulaşamamışlardır. Bu durumda bizim ülke olarak sofralık yeşil zeytin üretim ve pazarlamasında daha uzun yıllar birincilikte oturacağımız anlamına gelir. Aynı Gemlik zeytin çeşidimizde olduğu gibi bunun kıymetini bilmeli ve bunu yeşil sofralık zeytin pazarında fırsata çevirmeliyiz. Edremit zeytinine gelince, Edremit ya da Ayvalık yağlık zeytin çeşidimiz bizim yağlık çeşidimiz olup ağaç sayısı bakımından en çok ağaç sayısına sahip olduğumuz zeytin çeşidimizdir. Merkezi Balıkesir ili Edremit ilçesidir. Edremit zeytini meyvesi silindirik yuvarlak, renk açık sarı ve mattır. Edremit zeytini kendi çelikleriyle üretimi yapılabilen bir çeşidimizdir. Edremit zeytini yazın kuvvetli sıcaklarına ve kışın sert soğuklarına karşı diğer zeytin çeşitlerimize oranla daha dayanıklıdır. Edremit zeytin çeşidi dikili alanlarımız Ege bölgesi kıyı şeridinde daha çok dik ve tarım yapılması zor arazilerde bulunduğu için gerek ilaçlanması, gerek gübrelenmesi ve gerekse toprak işlemesi oldukça zor olup bu nedenlere bağlı olarak bir yıl mahsul verip bir yıl vermeme davranışını diğer çeşitlere göre daha sert gösterir.
Yine bu sebeplere bağlı olarak ağaç sayısı ile verim oranlaması da oldukça düşüktür. Tüm bu sebeplere bağlı olarak bu çeşit zeytin dikili alanlarımızı modernize edemediğimiz için ağaç sayısına bakarak zeytinyağı verimiz çok düşük olup aynı zamanda dünya zeytinyağı pazarında da istenilen noktadan çok uzaktayız ve dünyada 5. sıraya gerilemiş bulunmaktayız. Dünya zeytinyağı pazarında söz sahibi İspanya, İtalya ve Yunanistan bizden çok daha az zeytin ağacı sayısına sahip olmalarına rağmen dünya zeytinyağı pazarında ilk 3 sırayı paylaşmaktadırlar. Edremit zeytin çeşidimiz meyve yağı oranı %25'e yakın meyve yağ oranı ile genellikle yağlık olarak tüketim yapılır. Yağ oranı özellikle gemlik zeytin çeşidimizden düşük olmasına rağmen yağ kalitesi bakımından altın sarısı rengi, yağının berraklığı ve yağının aroması ülkemizde ve dünyada kaliteli yağlar arasındadır. Meyveleri yeşil ve siyah sofralık olarak da tüketilebilir. Ancak sofralık amaçlı işlenmiş zeytinlerinin dünya zeytin ticaretinde pazar payı yoktur. Sofralık olarak sadece iç piyasada tüketilmektedir. Sofralık zeytin pazarında, dünya pazarında ilk iki sırada olmamıza rağmen dünya zeytinyağı pazarında hiç de iyi durumda değiliz. Dünya zeytin ticaretinin %65'ini zeytinyağı ticareti oluşturduğuna göre biz üreticiler olarak en temel hedefimiz zeytinyağı ticaretinde istenilen yüksek sıralamaya ulaşmak adına gerek üretici eğitimleri ile bu konunun önemi anlatılıp üreticilerimiz bilinçlendirilmeli, gerekse üreticilerimiz yağlık zeytin yetiştirme tekniklerini modernize etmelidirler. İşte tam da bu amaca yönelik dünyada dikimi hızla yayılış gösterilen Arbequina zeytin çeşidi hakkında üreticilerimiz bilgilendirilmeli ve Arbequina zeytin çeşidi yağlık amaçlı yeni kurulacak zeytin tesislerinde verimin yüksek olması, kaliteli yağ sahip olması sebebiyle mutlaka bu çeşidi tercih etmeye özen göstermeliyiz.
Evet arkadaşlar, Arbequina zeytin çeşidi İspanya'nın Katalanya bölgesindeki Arbequina kasabasından tüm dünyaya yayılmıştır. Aslında çalı formunda yabani bir çeşittir. Ancak yüksek ve her yıl aynı derecede verimli olması ve yağ oranı ile aromasının çok kaliteli olmasından dolayı kültüre alınmış ve tüm dünyada kendisine yer bulmuştur.
Ağaç taç yapısı olarak fazla boylanmayan 2 metre maksimum 3 metre taçlanabilen, yaprakları oldukça ufak, sivri uçlu, çalıyı andıran bir taç yapısı vardır. Bu fazla büyümeyen taç yapısı sayesinde dekara oldukça sık dikim yapılabilmektedir. Bir dekara 1,50'ye 4 metre dikim en ideal dikimdir. Bu ölçülerle bir dekara yaklaşık 160 ila 170 adet Arbequina zeytin ağacı dikilebilmektedir. Bütün koşullar uygun olur ise bir ağaç yaklaşık 15 ila 17 kilogram zeytin verimi verebilmektedir. Bu da yaklaşık dekar başına 2700 ila 3000 kilogram zeytin verimi demektir. Şimdi zeytin yağ verme oranına gelirsek 3 kilogramda 1 veya ideal koşullarda 2,5 kilograma 1 oranında yağ verir. Yani bir dekardan bütün koşullar ideal olur ise dekara 1 ton zeytinyağı alabilmek imkanı vardır. Tabi bu tüm koşulların ideal olması halinde geçerlidir. Arbequina toprak olarak çok fazla toprak seçmez. Ancak demir klorozu olacak derecede demirden yoksun topraklarda gelişimi ideal olmamaktadır. Böyle topraklarda bile diğer zeytinlere göre yine de Arbequina tarımı yapılabilir. Diğer zeytinler böyle topraklarda gelişemez, hatta ölürler. Arbequina soğuğa karşı oldukça dayanıklıdır. Tercih edilmesinin en önemli özelliklerinden birisi de budur. Bu sayede tüm dünyada dikilimi oldukça yaygınlaşmaktadır. Arbequina halkalı leke hastalığına kısmen dayanıklıdır. Ayrıca zeytin dal kanserine karşı da duyarlı bir çeşittir. Yani hassas değildir. Tek olumsuz yanı vertisilyuma karşı hassas olmasıdır. Zaten vertisilyuma karşı daha dünyada dayanıklı ya da duyarlı aşamada bir çeşit geliştirilememiştir. Ayrıca Arbequina zeytini taban suyunun yüksek olduğu topraklarda da rahatlıkla yetiştirilebilmektedir. Hatta deniz sahil kesimlerinde deniz suyunun yükselmesiyle oluşan tuzlu taban suyu yükselen topraklarda bile Arbequina yetiştirilebilir. Bu topraklarda trilya, domat, edremit, tekir gibi diğer bizim yerli çeşitlerimiz yaşayamazken Arbequina çok rahat hayatına, gelişimine devam eder ve verim verir.
Su ihtiyacı olarak bir ayrıcalık istemez. Diğer zeytinler gibi yıllık sulama imkanı var ise sulama yapılabilir. Hatta su olmayan yerlerde bizim diğer çeşitlerimize göre verimliliği ve dayanıklılığı daha iyidir. Yani kuraklılığa da bizim çeşitlerimize göre daha dayanıklıdır. Kurak iklimlerde susuz geçen, kurak geçen yaz mevsimlerinde verimliliğine devam eder. Bakımı oldukça kolaydır. Budaması bodur olduğu için kolaylıkla yapılabilir. Ancak bu zeytinlerde aşağıdan kök bölgesi açılması önerilmez. Zaten bütün ağaçlarda aslında kök kısmı yani dip kısmının açılmasını biz önermeyiz. Çünkü en kaliteli, en verimli meyveler toprağa yakın dallarda oluşur. Bu sebeple ağaçların dip kısımlarına açılmasını budamalarda biz aslında önermeyiz. Makinalı tarıma oldukça uygun bir çeşittir. Makinalı tarımda set halinde dikimi yapılabilir. Yani 1.50'ye 3,5 ya da 1.40'a 4 metre olacak şekilde dikilebilir ve böyle dikimlerde makinalı hasat veya makineli budamaya uygun dikimlerdir. Hasat olarak erken hasata gelen bir çeşittir. Kasım ayının sonunda hasat mevsimi gelir. Meyveler %40 ila 50 aralığında karardığı ya da pembeleştiği zaman hasat edilebilir. Hasat edilmesi için hepsinin kararmasına ya da çok kararmasına beklemeye ihtiyaç yoktur. Kendi kendini dölleyebilen bir çeşittir. Hiçbir tozlayıcıya ihtiyaç duymaz. Ancak verimlilik açısından diğer çeşitlerimizde olduğu gibi içerisine diğer çeşitlerden de dikersek verimliliği artılacağı kesin olabilir. Sonuç olarak kışa ve kuraklığa dayanıklılığı, halkalı leke hastalığına kısmen dayanıklı olması, zeytin dal kanserine duyarlı olması, toprak olarak seçici olmaması, su ihtiyacı bakımından seçici olmaması, taban suyunun özellikle de sahil kesimlerinde, deniz kıyılarında tuzlu taban suyunun yüksek olduğu yerlerde yetişebilmesi ve verim verebilmesi, sık dikime uygun taç yapısının olması, set dikime uygun bir ağaç olması ve makinalı hasata uygun dikim yapılabilmesi, Kilogram başına daha yüksek yağ vermesi, yağ oranının yüksek olması ve yağ aromasının kaliteli olması Arbequina'yı yağ zeytinciliğinde rakipsiz kılmaktadır. Bu sebeple dünyada ve ülkemizde dikimi yaygın bir şekilde artmaktadır ve biz artmasını ısrarla istemekteyiz. Israrla sizlere yağlık ekilecek yerlerde Arbequina zeytin çeşidini önermekteyiz.
Evet üretici dostlar, ülkemizde ekonomik olarak yetiştiriciliği yapan zeytin çeşitleri hakkında kısa bir video eşliğinde sizlere bilgi vermeye çalıştım. Ülkemiz zeytin ağacı bakımından, zeytin ağacı sayısı bakımından dünyada bir numaradır. Ancak gel gelelim Akdeniz havzasındaki rakiplerimiz İspanya, İtalya ve hatta Yunanistan bizi zeytinyağı üretiminde geçmişlerdir. Biz zeytinyağı üretiminde dünyada 5. sıradayız ne yazık ki. Sevindirici konusu ise sofralık zeytin üretiminde siyahta ikinci, yeşilde birinciyiz. Ancak şunu unutmayalım ki dünyadaki zeytin ürünleri ticaretinde zeytinyağı %70'lerde kapsamıyla en büyük değere sahip bir kısımdır. Bu yüzden hedefimiz zeytinyağında istediğimiz yerleri yakalamak olmalıdır. Bu sebeple zeytinliklerimizi modern tarıma uydurmalıyız ve zeytinyağı üretimini elimizden geldiğince artırmaya çalışmalıyız. Evet arkadaşlar, bir programın son aşamasına daha geldim. Şimdi yeni bir ürün tanıtma aşamasına geldim. Bu ürünü sizlere daha önce tanıttım ancak unutmayasınız diye bazı ürünleri sık sık getiriyorum. Bu ürünümüz Euro Vermicare sıvı solucan gübresi. Nedir Euro Vermicare? Sadece bir sıvı solucan gübresi değildir. Bunu ayıran, diğer sıvı solucan gübresinden bunu ayıran özelliği içerisinde canlı bakteri olması ve içerisinde ciberelin asin, sitokinin asin ve oksin asitlerini içeren doğal hormonlar içermektedir. Ve bu özellikleriyle rakiplerinden muazzam şekilde ayrılmaktadır. Çok özel bir sıvı solucan gübremizdir. Ne zaman, nerede kullanıyoruz? Bütün bitkilerinizde, her aşamada, her türlü stres koşullarında, her türlü aksaklıklarda, her türlü zorlandığınız koşullarda sıvı solucan gübresini çok rahatlıkla ürün seçmeden, ürün ayırmadan kullanabilirsiniz. O yüzden diyorum ki Euro Vermicare gelecek yüzyılın sıvı solucan gübresi. Evet arkadaşlar, bir programı daha ne yazık ki sonuna geldik. Bu programımızı, bu videomuzu beğendiyseniz like atmanızı, hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize Manisa'dan iyi akşamlar diliyorum. Bir program daha buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet kalın.